Evet. Sevgili dostlar, Kreuzberg'deyim şu anda. Ee, size bu Almanya'nın meşhur Türklerin çokça yaşadığı ilginç yani banliyö noktası, orayı göstereceğim. Kısmetse şuradan şöyle bir dönelim. Evet. Şimdi Kreuzberg vakti zamanında işte buraya Alman Türkler çok gelmiş. Böyle bir Sirkeci gibi bir şeyi var buranın. Ne derler, havası mı var diyeyim, ne diyeyim. İleride minare var zaten, cami var. Ya bu telefonun G P S de bir tuhaflaştı. Yani bir bakalım bulabileceğiz mi ama herhalde buluruz. Şöyle bir gidiyoruz şimdi. Kreuzberg merkeze doğru. Evet, şimdi burası hakikaten ilginç bir, işte başörtülü yurdun insanı teyzelerimiz geçiyor. Ama vakti zamanında işte böyle Berlin'in biraz varoş, banliyö noktası gibi düşünülüyormuş. İşte Türkler biraz burada yaşamış ucuz olduğu için. Ama sonra böyle bohem Almanlar falan, işte sanatçılar falan da gelmeye başlamış buraya. Yani bizim Cihangir gibi diyeyim. Bayağı bir parlamış yani Kreuzberg son zamanlarda, öyle duydum ben. İlginç bir yer. Merkezde böyle e, gittiğiniz zaman Eminönü Sirkeci'ye gelmiş gibi oluyorsunuz. Yani Türkçeden başka bir şey konuşulmuyor. Zaten e, şey falan da yani ne diyeyim. E, heh, solda kaldı. Şimdi oraya bir girelim. Bak şimdi Kreuzberg merkezi. Şimdi göreceksiniz. Bu binanın öbür tarafında da şey yanıyor, e, yazıyor. <laughs> Yanıyor diyorum. Şimdi burada ilginç bir bina var. Bakın şimdi göreceksiniz. Kreuzberg merkezi yazıyor. Öbür tarafında da Türkçe yazıyor Kreuzberg merkezi diye. Bu işte Kreuzberg'in meşhur binası. Üzerinde apartman var böyle çanak antenler falan. Herhalde ağırlıklı Türkler yaşıyor. Şurada güzel bir baklavacı var. Orada bir baklava yemiştik biz. Çekirdek de yiyorlar. Baklava çekirdek. Burası ilginç bir yer.
Şöyle bir kaçalım. İşte burada bir meşhur hasır restoran var. Ondan sonra dönerciler. İşte karşıda hasır burger. Ondan sonra burası böyle ilginç bir yer yani, Türk lokanta şeyi gibi. Hemen geçeyim şu kırmızı yanmadan. Evet. Şu Hacı Baba'da bir kere döner yemiştim ben. Güzeldi. Fena değildi. İşte Kreuzberg'in ana caddesini görmüş olduk böylece. Şuradan bir döneceğim şimdi. Ters yönden de bir göstereceğim size. Aslında bir park edebilsek de buralarda bir yerde şey yapsak ama neyse. Şöyle gidip ileriden biraz dönerim. Bakın işte binaları falan boyamaya başlamışlar. Güzel olmuş. Genelde Türklerin olduğu, yoğun olduğu bir bölge burası. Ama park yeri yok işte. Park etmek imkanı yok şu anda. Her yer dolu ağzına kadar. Evet, şöyle döndük. Şuradan ben bir U dönüşü atacağım. Biraz trafiği katledip ama. Dur bakalım. Almanya'da da böyle hareketler oluyor demek ki. Yaptık, yaptık oldu. Evet bak, ters taraftan şimdi giriyorum aynı caddeye. Kreuzberg'in merkez caddesine. Hah, işte bak. Kuaför Metin. Ondan sonra Blumen Dilek, Çiçek, Dilek, Hacı Baba, Dönerci, Hasır Restoran. Bu da hasır, bak buraya da burger yapmış adam. Helal olsun. Burası tıkandı ama kötü oldu. Trafik tıkandı Kreuzberg'de. Kötü oldu bu. Neyse biz de kaldık burada tabii. Tuhaf bir şey oldu. Ya orada bir inşaat çalışması var. O biraz yolu fena yapmış. Işık yandı mı bize? Gidelim, bilmiyorum. Gidiyoruz gidiyoruz, tamam, çalma. Arkada da yine bir bizim yurdum insanı var. Hemen kornaya basıyor. İşte böyle biraz bohem bir yer olmuş burası yani zamanla. Ya şu minibüsü böyle bir koymuşlar oraya, kamyoneti. Bu baba da bu tarafa park etmiş, trafiğin içine etmiş tabi. Yani belli oluyor işte Türklerin yaşadığı. Ha, buraya park ediyor lavuk.
Kreuzberg merkezi görüyor muyuz sevgili dostlar? İşte Almanya Berlin'in Sirkeci'sine geldik, Eminönü'süne. Bak buralarda ağırlıklı Türkçe konuşuyor. Bak Ay Yıldız, Vodafone. Ondan sonra burada böyle bir güzel bir bahçe gibi bir yer var. Bir de istasyon var burada. Güzel, trenle de gelinebiliyor buraya. Kreuzberg'i böylece kısaca bir görmüş olduk nasıl bir yer olduğunu. Yani tabii çok kısıtlı bir şekilde gördük ama olsun, gördük yani. İşte genelde sosyal konutlar var. Bak apartmanlar. Al- Almanya'da böyle yüksek apartman azdır yani. Burada var ama işte. Burası Kreuzberg. Burası işçi bölgesi. Bak hep balkonlarda çanak anten falan böyle bir. Bir de binaların üstüne acayip grafiti yapmışlar. Ta en tepeye kadar nasıl becermişler? Sonra iple mi sarkmışlar? Ya işte dediğim gibi bizim Cihangir gibi bir yer burası. Metro var. Ondan sonra işte tren var. Ona biniyorsunuz. U-Bahn. Bu da Kreuzberg'in meydanı. Aslında şuralar bak, karşıda İş Bankası var. Türkiye İş Bankası. Aslında arabayı park edebilsek biraz sokakları gezeriz ama daha önce birkaç kere gezdim, o yüzden çok da şey değilim yani. Evet. Evet. Şuradan da bir gidelim şöyle. Artık dönüş yoluna yavaş yavaş geçelim diyorum. Şuradan şöyle ufaktan Berlin merkeze doğru gidelim. Evet sevgili dostlarım, elimden geldiğince size Kreuzberg'i gösterdim.